Herkese selamlar. Seat Ibiza airbag sökme nasıl yapılır anlatmaya çalışacağım. Sadece Ibiza değil, Seat'ın birçok modelinde bu şekilde sökülüyor. Araç alımı yaparken takoz düz tornavida ile rahat bir şekilde söküp sizler de bakabilirsiniz. Anlatıma geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Direksiyonu yatay konuma getirdikten sonra takoz tornavidayı gözüken demirin üstüne denk getirip aşağı doğru kastırıyoruz. Demir plastik yuvadan kurtulduktan sonra airbag'in bir tarafı kendiliğinden çıkacaktır. Bir tarafı çıkarttıktan sonra direksiyonu diğer tarafa çeviriyoruz. Ayrıca çıkarttığım yeri de gösteriyorum. Burada da aynı işlemi yapıyoruz. İşlemi yaparken ön kamera ile rahat bir şekilde görebilirsiniz. Her iki taraf çıktığına göre airbag'i çıkartabiliriz. Ben soketini sökmedim. Soketi söküp komple çıkartabilirsiniz. Fakat bu geri takma işleminden sonra airbag arızası verebilir. Bilgisayara bağlanıp silinmesi gerekebilir. Geri takma işlemine geçersek ben kornanın sigortasını çıkarttım. Bunu yapma sebebim bina altındaki garajımda işlem yapıyorum. Rahatsızlık vermemek adına yaptığım işlemdir. Airbag'i yerine oturtup eşit bir şekilde bastırıyoruz. Çıkarttığımız demirler tekrar yerine oturacaktır. Sigortayı sizler de çıkartırsanız tekrardan yerine oturtunuz. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Başka araç ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.